Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel Ankara'da gazetecilerin sorularını yanıtladı. Özel, Erdoğan'ın Zonguldak'ta yaptığı konuşmaya tepki gösterdi. Milli irade kutsaldır hatırlatması yaptı. Özel'e gündemin öne çıkan sorularından olan Hatay'da Lütfü Savaş'ın adaylığı da soruldu. Bakın nasıl cevap verdi.
Dün Zonguldak'ta daha önce Hatay'da yaptığı açıklamanın devamını getirdi. Diyor ki Cumhurbaşkanı'nın eli Zonguldak'ın üzerinde olursa hizmet gelir diyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın milli iradenin üzerinden elini çekmesi lazım. Eğer Recep Tayyip Erdoğan'ın söylediğinin bir karşılığı varsa yerel seçimler niye var? Niye belediye başkanı seçiyoruz? Sonunda oraya mı gelecek bu anayasa tanımazlık hali? En sonunda siz birini seçin, geri kalan her şeyi o seçsini nasıl merkezi yönetimde uyguluyorlarsa siz bir cumhurbaşkanına oy verin, geri kalan her şeyi iğneden ipliğe o belirlesin, en son belediye başkanlarını da o belirlesin. Niye o zaman bu aziz milletin önüne sandık koyuyoruz? Milli irade kutsaldır. Milli irade serbestçe oy kullanılabildiği için kutsaldır. Recep Tayyip Erdoğan'a verilince kutsal, verilmeyince mundar olmaz. Nasıl o gücünü sandıktan alıyorsa bütün belediye başkanları da gücünü sandıktan alır. Nasıl gerçek patron milletse belediye başkanlarının da ama cumhurbaşkanının da belirleyicisi millettir. Bunun dışında bir ifade milli iradeye saygısızlıktır. Biz diyor daha önceki genel başkanlarla kavga ederdik. Özgür Efendi ile diyor sesi çıkmıyor, kavga etmiyoruz diyor. Oysa ki Özgür Efendi ona on bin liralık en düşük emekli maaşını hatırlatıyor. Ona on yedi bin liralık sefalet asgari ücretini hatırlatıyor. Geçim sıkıntısını, enflasyonu hatırlatıyor. Ve Türkiye'de bunu konuşuyoruz. O istiyor ki hakaretine hakaret edelim ve mesele konuşulmasın. Bir genel seçim atmosferi içinde sorunlar değil kavga konuşulsun. Onun düzeyine inmemeye çok kararlıyım. E şimdi bu mikrofonlar neden gitmiyor Bahçeli'nin önüne? Bahçeli bu sabah demli çay mı içiyormuş? Bu mikrofonlar neden gitmiyor Recep Tayyip Erdoğan'ın önüne? Terörle işbirliği mi yapmış? İlk gün söyledim ama Sayın Başak Demirtaş, ama bugün ilan edilen adaylar Her birisinin aday olmak en demokratik hakkıdır. Her partinin aday çıkarmak en demokratik hakkı var, varoluşsal sebebidir. Kimsenin adayını çıkarmasına çıkarmamasına karışmayız. Bir partinin aday çıkarması kendisiyle ilgili bir hesaptır. Bir parti aday çıkarmazsa demlenip, aday çıkardığında demlenmemiş olma iftirasını o bu sabah höpürdete höpürdete demli çay içenlere, Devlet Bahçeli ile Recep Tayyip Erdoğan'a sorun. Lütfi Bey'e yönelik de sitem cümlelerini hep birlikte duyduk. Siyaset vatandaşın söylediğini duyma sanatıdır. Verdiği mesajı alma sanatıdır. Adaylık sonrası ölçme değerlendirme anketlerine de önem veriyoruz. Bu anketler, yüksek örneklemlerle yapılan bu anketler bize bir şehirden yanlış yaptığımız sinyalini veriyorsa ya da verirse bu değerlendirilir. Milletin sesini duymak elbette meydanda yükselen bazı sesleri duymak da önemlidir. Fikir verir ama milletin sesini duymak sandıktan önceki en önemli gösterge çok yüksek örneklemle yapılan anketlerdir. Anketlerde bir şey görüyorsak müdahale ediyoruz. Görürsek müdahale ederiz.